Konuşmak. Altını çizebilirsin istersen altını.
Evet.
Sözcüğünü doğru yazdın, evet. Tamam. Şimdi önce söyleyelim, sonra yazalım. Mesela ben şu an
Ben e, ben konuşuyorum.
konuşuyorum. Çok güzel. Yazabilirsin.
E, sen konuşuyorsun.
Sen sen konuşuyor.
Konuşuyorsun. Konuşuyorsun.
Hı hı.
E, o konuşuyor.
Hı hı.
E, biz konuşuyor.
Biz bizi göster istersen. Biz derken biz derken ne ifade ediyorsun?
Konuşuyor.
Biz değil mi?
Evet.
Çoğul yani.
Evet.
Hı hı. Biz konuşuyor.
Konuşuyoruz.
Hı hı. Siz yani silebilirsin orada orayı. Konuşuyor.
Evet.
Güzel. Peki son olarak onlar konuşuyorlar, evet.
Onlar konuşuyorlar.
Peki. Teşekkür ederiz.
Evet.
Yıldızı işaret ediyorum. Bakayım tamamen. Evet, hepsi doğru. Tamam, şunu yazabiliriz bunları da. Atlamak ve koşmak. Yazmadıysanız eğer.